Tarihin tozlu sayfalarında iz bırakan liderlik örneklerini incelerken aklıma ilk defa adını altın harflerle yazdıran bir kadın geliyor: Tomris Hatun. Bu efsanevi lider yalnızca bir savaşçı veya hükümdar olarak değil, aynı zamanda Türk milletinin özgürlük, cesaret ve stratejik zekasını temsil eden bir simge olarak da hafızalara kazınmıştır. O sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda çağlar boyunca Türk kadınının gücünü, azmini ve bağımsızlık ruhunu simgeleyen bir ilham kaynağıdır. Tarihte kadınların geri planda bırakıldığı birçok toplum varken, Türkler için kadın her zaman bir lider, bir yol gösterici ve devletin temel taşlarından biri olmuştur. Tomris Hatun, işte bu kadim geleneğin en güçlü temsilcilerinden biridir. Nal seslerinin ve bozkır rüzgarının anlattığı öykülerde Saka İskitlerin yaşam biçimi kendine has bir yer tutar. Bu halk hem savaşçı hem de sanatın ustası olarak bilinir. Zira göçebe yaşam, kültürler arası etkileşim ve ticaretin erken örneklerine de ev sahipliği yapmıştır. İşte bu dinamik yaşam tarzı, Tomris Hatun'un da savunduğu özgürlük ve bağımsızlık düşüncesinin temellerini oluşturur. Bozkır kültürü, bireyin ve toplumun özgürlüğüne büyük önem veren bir sistemdir. Erkek ve kadın bir bütündür, birbirlerini tamamlarlar. Kadınlar sadece aile içinde değil, devlet yönetiminde, orduda ve ekonomik yaşamda da söz sahibidir. Tomris Hatun'un böylesine güçlü bir lider olarak ortaya çıkması, aslında Türk kültüründe kadının her zaman yüksek bir konumda olduğunu gösterir. Dünya tarihinde büyük imparatorluklar kuran birçok erkek hükümdar bulunur. Ancak kadın hükümdarlar konusunda bu sayı oldukça sınırlıdır. Roma'dan Çin'e, Avrupa krallıklarından Mezopotamya uygarlıklarına kadar birçok medeniyetin tarihinde kadınların siyasi arenada sınırlı bir etkisi olmuştur. Ancak Türk tarihinde kadın her zaman söz sahibiydi. İşte bu yüzden Pers Kralı ikinci. Kiros'un fetih hırsına karşı dimdik duran Tomris Hatun, Türk milletinin özgürlük aşkını ve bağımsızlık tutkusunu yansıtan ender liderlerden biridir. Tarih, onun kararlılığını ve zekasını unutamaz. Persler, büyük bir güç olmalarına rağmen Tomris Hatun'un cesareti, stratejik zekası ve azmini karşısında bozguna uğramıştır. Onun önderliğinde Saka İskitler, dünyanın en büyük imparatorluklarından birine karşı koymuş, bağımsızlıklarını korumuşlardır. Tomris Hatun'un Kiros'a söylediği şu sözler tarihe altın harflerle kazınmıştır.
Kan dökmeye doymayan Kiros, sen benim oğlumu hileyle öldürdün ama ben seni kana doyuracağım.
Bu sözler sadece bir intikam yemini değil, aynı zamanda bir ulusun bağımsızlık için verdiği kutsal mücadelenin bir simgesi haline gelmiştir.
Tomris Hatun'un liderliği, Türk tarihinde kadınlara verilen değerin en güçlü kanıtlarından biridir. Dünya tarihinde birçok medeniyet kadını geri planda tutarken, Türkler kadını hep baş tacı etmiştir. Tomris Hatun'un tarihte bıraktığı iz yalnızca onun kişisel cesareti ve liderliğiyle değil, Türk kültürünün kadınlara verdiği değerle de doğrudan bağlantılıdır. Tarih boyunca birçok toplumda kadınlar geri planda bırakılmış, siyasi ve askeri arenada söz hakkı tanınmamışken, Türkler kadınları devlet yönetiminde, savaş meydanlarında ve toplumsal yaşamın her alanında önemli roller üstlenen bireyler olarak görmüştür. Orta Asya Türk devletlerinde kadın devlet yönetiminde söz sahibiydi. Hakan'ın eşi Hatun unvanını taşır ve devlet işlerinde önemli bir role sahip olurdu. Göktürkler ve Uygurlar döneminde kadınlar diplomatik ilişkilerde etkin rol oynardı. Çin kaynaklarında birçok Türk kadın elçisinin Çin sarayına giderek anlaşmalar yaptığı yazılıdır. Osmanlı'da bile valide sultanlar devlet yönetiminde önemli bir etkiye sahip olmuş, birçok padişahın en büyük danışmanı olmuştur. Bugün bile dünya genelinde birçok ülkede kadınlar hala haklarını kazanmak için mücadele verirken, Türk kadını tarihin her döneminde güçlü, cesur ve lider bir figür olmuştur. Tomris Hatun'un yaşadığı dönemde dünya genelinde kadının durumu oldukça farklıydı. Birçok toplumda kadınlar ikinci sınıf vatandaş olarak görülürken, Türklerde kadının statüsü çok daha özgürdü. Antik Yunan ve Roma, kadınlar büyük ölçüde aile içinde tutulur, siyasi haklardan ve miras gibi ekonomik haklardan mahrum bırakılırdı. Atina'da kadınlar hiçbir siyasi hakka sahip değildi. Roma'da bazı istisnalar olsa da kadınların devlet yönetiminde etkisi yok denecek kadar azdı. Çin, Konfüçyüs öğretileri doğrultusunda kadınlar aileye bağımlı hale getirilmişti. Bir kadın önce babasına, sonra eşine, ardından oğluna tabi olurdu. Kadınlar toplumun alt sınıfı olarak kabul edilirdi ve devlet yönetiminde hiçbir etkin rolleri yoktu. Orta Doğu ve Mezopotamya, Sümerler'de kadınlar bazı ekonomik haklara sahip olsa da, Pers ve Arap dünyasında kadınlar büyük ölçüde eve hapsedilmişti. Persler kadınların siyasi ve askeri gücünü reddederken, Arap toplumunda ise İslam öncesi dönemde kadınların hakları yok denecek kadar azdı. Avrupa Orta Çağı, kadınlar büyük ölçüde kilise ve erkek egemen feodal yapı tarafından kontrol edilirdi. Kraliçeler bile erkeklerin gölgesinde kalır, genellikle bir hükümdarın eşi veya annesi olarak varlık gösterebilirdi. Bu tabloya bakıldığında Türk kültürünün kadınlara tanıdığı hakların ne kadar ilerici olduğu açıkça görülmektedir. Tomris Hatun'un Pers İmparatoruna karşı kazandığı zafer sadece bireysel bir başarı değil, kadının toplumsal olarak güçlü olduğu bir kültürün doğal bir sonucudur. Tomris Hatun, Türk kadınının cesur ve bağımsız ruhunu yansıtan en büyük tarihi figürlerden biridir.
Bugün bile onun mirası sadece bir efsane değil, Türk kadınının özgürlüğünü, eşitliğini ve liderlik gücünü gösteren önemli bir örnek olarak yaşamaya devam etmektedir. Bir dış ticaret uzmanı ve serbest muhasebeci mali müşavir olarak uzun yıllardır edindiğim deneyimler, stratejik düşüncenin ve doğru diplomatik hamlelerin ne kadar önemli olduğunu bana sürekli hatırlatıyor. Tomris Hatun'un tarih sahnesindeki mücadelesi, iş dünyasında başarılı olmanın temel ilkeleriyle büyük benzerlik taşımaktadır. Tıpkı uluslararası ticarette riskleri doğru yönetmek, zorlu pazarlarda sağlam durabilmek gibi, o da akıllı kararları ve cesur adımlarıyla düşmanlarını alt etmiş, halkının refahı için en doğru stratejileri uygulamıştır. Diplomasi becerisi, askeri dehasıyla birleşerek ona tarihin en büyük zaferlerinden birini kazandırmıştır. Bugün iş dünyasında kadın liderler hala zorluklarla mücadele ederken Tomris Hatun'un cesareti ve kararlılığı bizlere büyük bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Tomris Hatun'un yaşam öyküsü yalnızca bir savaşın veya bir hükümdarın hikayesi değildir. Bu, Türk milletinin özgürlük sevdasının ve kadınlarının tarih boyunca üstlendiği önemli rollerin destansı bir anlatısıdır. Onun hikayesi sadece tarih kitaplarında yer alan bir masal değil, aksine her dönemde ilham veren, milli bilincimizi ve kültürel değerlerimizi yücelten bir mirastır. Bugün Tomris Hatun'un mirası Türk kadınlarının başarılarında, azminde ve liderlik rollerinde yaşamaya devam ediyor. İş dünyasından akademiye, siyasetten sanata kadar birçok alanda onun ruhunu taşıyan cesur kadınlar yükseliyor. Bizler de bu ölümsüz mirası gururla yad ediyor, geleceğe ışık tutan bir ilham kaynağı olarak Tomris Hatun'un izinden yürüyen kadınlarımıza destek olmaya devam ediyoruz. Kadının gücü yalnızca tarih sahnesinde değil, toplumun her alanında bir medeniyetin yükselişini belirleyen en büyük kuvvettir. Güçlü bir millet ancak güçlü kadınlarla ayakta kalır.